Çukurova. Sözü özü bir olan insanların yaşadığı, yüzü ak coğrafya. Güneşi gibi sıcak insanlarıyla gök kubbe altındaki en güzel yeryüzü olan Anadolu'nun hikayesinin yiğitlikle, mertlikle ve cömertlikle yazılı köşesi. İşte Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Kozanlı Halil Usta ve Ceyhanlı Müzeyyen Hanım'ın çocukları olarak altı Haziran bin dokuz yüz altmışta Ceyhan'da dünyaya geldi. Mütevazi bir ailede milli değerlerine bağlı ve insan sevgisiyle yetişti. İlk ve orta öğretiminin ardından kazandığı Erzurum Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesini başarıyla bitirdi. Uzmanlığını iç hastalıklarıyla endokrinoloji ve metabolizma alanında Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tamamladı. Mesleki alanda çalışmalarını yürütürken çok önem verdiği akademik çalışmalarını da sürdürdü ve bilimsel çalışmalarının ardından doçent ve profesör oldu. Erzurum'da mezun olduğu üniversite olan Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin Endokrinoloji ve Metabolizma Bilim Dalı Başkanlığı görevini yürüttü. on iki Aralık iki bin iki ve sekiz Mayıs iki bin yedi tarihleri arasında Sağlık Bakanlığı Müsteşarlığı'na atandı. Osmanlı'nın insanı yaşat ki devlet yaşasın öğüdü hep bu önemli görevde çalışmalarının rehberi oldu. Bugün hala Türkiye Cumhuriyeti tarihinde büyük bir devrim kabul edilen ve halkımızın her bireyin etkin, kaliteli sağlık hizmetlerinden faydalanmasını sağlayan Sağlıkta Dönüşüm Reformu'nun mimarlarından birisi oldu. Günümüzde on sekiz yaşın altındaki her Türk vatandaşı ücretsiz sağlık hizmeti almaktadır. S S K'lı vatandaşlarımız istediği hastaneden istediği hizmeti, istediği eczaneden ilaçları alabilmektedir. Bir yandan hastalar için çok büyük bir sorun olan eczanelerde ilaç kuyruğuna son verilmesi için çalışırken, bir yandan da bugün ülkemizin her köşesine, hatta dünyanın her köşesinde hastalara ulaşan ve kısa adı UMKE olan Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi'nin kurucularından birisi olmuştur. Vatandaşlarımız eskiden sadece yabancı filmlerde gördüğü helikopter ve uçak ambulanslarla hasta naklini AK Parti döneminde bizzat yaşamaktadır. Yine eskiden yurt dışına tedavi amaçlı hastalarımızı gönderirken, günümüzde yurt dışından hasta kabul eder bir noktaya gelmiş durumdayız. Sağlıkta dönüşüm reformu sayesinde günümüzde yeşil kartlı vatandaşlarımız da insanca bir sağlık hizmetinden rahatlıkla faydalanmaktadır. Hem akademik alanda hem de bürokrasinin en üst kademelerinde başarıyla hizmet eden Ünüvar, yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü dönemde Adana Milletvekili seçilerek milletine ve seçim bölgesi Adana'ya hizmet etmeye devam etti. Milletvekilliği döneminde Türkiye'de bilişim ve internet üzerine yapılmış en kapsamlı çalışma olan Bilişim ve İnternet Araştırma Komisyonu Başkanlığı yaparak bin iki yüz sayfalık rapor yayınladı.
Çalışmalarında uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla mücadeleye ayrı bir önem verdi. Parlamentoda kurulan ilk bu alanda yapılan araştırma komisyonuna başkanlık yaptı. dört yüz seksen altı sayfalık raporun yayınlanmasının ardından Başbakanımız ve hükümetimizin önemsediği uyuşturucuyla mücadele acil eylem planında aktif rol aldı. Başbakan Yardımcımızın başkanlığı ve ilgili sekiz bakanla birlikte Uyuşturucuyla Mücadele Yüksek Kurulu üyesidir. Ünüvar, toplam altı araştırma komisyonunda aktif rol aldı. yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü dönem Plan ve Bütçe Komisyonu üyeliği yaptı. otuz bir Ocak iki bin on üç tarihinde Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanlığı'na seçildi. Ünüvar aynı zamanda Dost ve Kardeş Ülke Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı'dır. Engellilerimizin rehabilitasyonu ve geriatri konularında projeler ve çalışmalar yürüten Ünüvar, evli ve üç çocuk sahibi. Ayrıca endokrinoloji ve metabolizma hastalıklarında tedavi, Herdem Erdem ve Dijital Siyaset adlı üç kitabı bulunmakta ve İngilizce bilmektedir. Ünüvar, adı, geçmişi ve bugünü ak bir isim. Şimdi yeniden Adana ve büyük milletimize hizmet etmek için Adana Milletvekili adayı. Haydi Adana, hep birlikte yeni Türkiye'ye.